Genellikle bel fıtığı olan kişilerin sert bir yerde yatması gerektiğine inanılır. Ya yataklarının altına bir tahta konur ya da yere bir battaniye serilip üzerinde yatırılır. Bu tamamen yanlıştır. Sert yerde yatmak sırt ve bel kaslarının tutulmasına sebep olacağı için hastanın ağrılarını daha da arttırabilir. Onun için yarı ortopedik denilen yataklarda yatmak, kişinin en rahat edebileceği yerde yatması en uygun koşuldur. Bel fıtığı olan kişilere 20-25 gün yatakta yatma istirahatleri verilir ki bu da son derece yanlıştır. Çok uzun süre yatakta yatmak kişinin psikolojik dengesini bozar, kişiyi depresyona sokabilir. Ki depresyonu tedavi etmek, bel fıtığını tedavi etmekten çok daha zordur. Kişilere denir ki yürüyüşten kaçın, merdiveni çıkmayın, sürekli olarak oturmaya gayret edin. Oturmak da bel fıtığını arttıran bir olaydır. Otururken belimize daha çok yük biner. Onun için çok uzun süre oturmak gene çok zararlıdır. Bir diğer yanlış bilinen konu ise bel çektirmenin bel fıtığını yok ettiği üzerinedir. Bel fıtığı ameliyatlık olan kişilerde bel çektirmek son derece zararlıdır. O fıtığı yerinden koparıp kişiyi sakat bile bırakabilir. Bele balık bağlamak, zift dökmek, işte bardak çekmek gibi yöntemlerin bel fıtığına yararı konuşulur ki bu da yanlıştır. Onlar sadece oradaki kan dolaşımını arttırır, kasları gevşetir. Kasları gevşetmekten başka bir işe yaramaz, bel fıtığını tekrar yerine sokmaz. Bir diğer konuda bel fıtığı olan hastaların ameliyat oldukları takdirde sakat ya da felç olacağı konusudur. Gelişen teknoloji ve mikrocerrahi sayesinde artık sakat kalma, felç olma riski bel fıtığı ameliyatlarında söz konusu değildir. Bir diğer konuda bel fıtığında bel ağrısı olan kişilerin de ameliyat edilmesi konusudur. Sadece bel ağrısı mutlak ameliyat gerektirmez. Ağrının bel fıtığında mutlaka bacağa da vurması gereklidir.